Ladies and gentlemen, this is your captain, and I'd like to welcome you aboard Flight two twenty-six and enjoy your flight. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We'll be landing in the airport in just a few minutes.
Evet beyler bayanlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Hakan Akkaya'nın çekimini yapacağız. Ben videosunu çekeceğim. Yeni sezon tasarımları falan filan ama yani olabildiğince basic bir çekim olacak bu. Çünkü biliyorsunuz maddiyatların düşmesinden dolayı işlerin bütçesi de etkilendi. Artık üç dört ay boyunca belki yüksek bütçeli sağlam bir film görmeyiz. Ya da görmek için, çekmek için, sağlam filmleri çekmek için bizim bütçelere düşmemiz gerekir. Yani müşterilerle karşı tarafla birlikte bunlar biraz yukarı, biz biraz aşağı ineriz. Belki öyle bir şekilde denge sağlanır. Bir ara gözlük çekimi yapıyordum. Evde yüz yüz elli tane gözlük var bu şekilde böyle değişik değişik. Gözlük çekimi yaptığım adam, yani gözlükleri tedarik eden adam gözlükleri AliExpress'ten alıyormuş. Benim haberim yoktu. Ve Instagram üzerinden satış yaparak bir takım insanları dolandırmış. Benim bundan gerçekten <laughs> haberim yoktu. Sonra iş patladı zaten, hani çekimler iptal oldu. Niye çekimler iptal oldu? Çünkü adam insanları dolandırdığı için bana ürünleri çekim yapmam için verdi. Ben çekimleri yaptım. Tabii teslim etmemiştim. Daha o kadar ilerlememiştik bile. Ben sadece çektim. Çektiğim fotoğraflar duruyor. Hala hard diskte duruyor. Kimseye göndermedim. Teslim etmedim. Karşı tarafa vermedim. O da, o da benim çektiğim fotoğrafları kullanamadı. O zamanlar fotoğraf çekiyordum tabii. Te ne zaman. Neyse adam işte topuk kapattı her şeyi. Ondan sonra gözlükler de bana kaldı. Ben de yol yaparken gözüm almasın diye güneş gözlük taktım. Evde bir tane gözlük, aralarından bir tanesini seçtim, taktım. Yani şekli çok önemli değildi benim için. Sadece yoldaki yansımayı alsın yeterli. Gözüm bozmasın diye tedirgin oluyorum zaten. Neyse Hakan Akkaya çekeceğiz işte. Bakalım, deneyimlerimi size aktaracağım. Nasıl bir çekim olacağına dair bir fikrim yok. Saat sabahın yedisi. İstanbul'da girişi çok trafik, aşırı trafik var. Yani yol kapatma muhabbeti midir neydi? Bilmiyorum artık neden bu kadar trafik var. Ne kadar yavaş ilerlediğimi görüyorsunuz zaten. Abi saatimden çektiğim görüntüyü kontrol ediyorum. Bu kadar mükemmel bir şey var mı ya? Bakıyorum. Hop. Oo, mükemmel. Şu an bir de görüntüyü daha kaliteli alayım diye, hani e, görüntüde sorun çıkmasın diye telefonun ön kamerasını kullanmak yerine arka kamerasını kullandım. Yani şu an telefonun arka kapağı bana dönük. Görüntüyü de saatten kontrol, görüntüyü de saatten kontrol ediyorum. Bu arada yol gerçekten çok bozuk, her yer toz, toz toprak.
Yani bir yağmur yağdı diye. Evet, şu an e, arabamın en sevmediğim özelliklerinden biri yol sesini çok alıyor. O yüzden kaydı kapatıyorum. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Çekimde görüşmek üzere. De bahsettiğim gibi hani bir stüdyolarındayız, Maslak'tayız. Hakan Akkaya'nın yeni kreasyonu, bu seneki tasarımlarını çekiyoruz. Sabah bir toplantıdaydım, değişik bir toplantıdaydım. Güzel geçti. O işin detaylarını da size eğer onaylarsa anlatacağım. Onun haricinde Hakan Bey çok neşeli, enerjik, pozitif bir insan. Çekim gayet güzel gidecek diye düşünüyorum. Yani yorucu bir gün olacak yine. kırk parça ürün varmış sanırım. Ve çekim nasıl gidiyor anlat bakalım.
Çekime biraz geç başladık fakat iyi gidiyor. Şu anda on sekiz on dokuz look çektik tahminen. Biraz daha var, bir bu kadar daha. Geç başlamamıza rağmen her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Hakan Beyler buradalar. Çekime eşlik ediyorlar. Evet.
Gül biraz gül. İnsanlar diyor ki modun çok düşük Ömer diyor. Bak sen de aynı şekilde konuşuyorsun.
Ne alakası var?
Tamam yoruluyoruz, şey oluyoruz ama <laughs> akıllı saatimden kayda girdim. Teknolojiye yavaş yavaş ayak uyduruyorum. Sonunda çekimimizi bitirdik. Güzel bir çekim oldu, keyifli bir çekim oldu. Hepimiz çok güldük, eğlendik. Her çekimin olduğu gibi yorucu bir çekimdi. Bir takım aksaklıklar oldu. İlla bir yerde bir aksaklık oluyor. Saat gece bir, öğlen birde başladık. Aslında çekim kısa bile sürdü denilebilir. Normal bir çekimin maksimum saati on altı saattir. Normal saat olarak on iki saattir. Yani mesaiyle falan filan on altıya uzar. Şu an aslında on iki saat bir çekim için çok ortalama, çok güzel bir zamanlama. Onun haricinde Hakan Bey ile çalışmak çok keyifliydi. Hakan Bey gerçekten neşesi yüksek, pozitif. Yani olumlu bir insan. Genel olarak hiçbir eksisini görmedim ben kişisel olarak, şahsi olarak. Ben daha çok Instagram'lık, story'lik videolar çektim. Böyle işte ben gördüğünüz videoları çektim. Daha çok Instagram'lık, story'lik videolar çektim. Yani tüm ekip olarak gerçekten güzel bir çekim. Tüm ekip olarak herkes canla başla çalıştı. Ha bu arada çekimlerin hepsini telefonumla yapmak zorunda kaldım. Zorunda kaldım dememin sebebi benim kadrajım sabit olmak zorundaydı. Kameradaki kadrajım sabit olmak zorundaydı. Ben de o kamera sabit kaldığı için yani izlediğiniz görüntülerin hepsi telefona ait. Zaten kameraya ait olanlar dikey. İçerideki vlog konuşmasını da telefonla yaptım. Aslında telefonu kullanmak da gayet kolay artık. Yani aldık saatimiz, akıllı saatimiz artık ekran oldu yani. Bu kadar muazzam bir şey. Yiğit belki bu videodan çok mutlu olmayacaktır ama stres seviyem yüksek. Eğer bugün yaşanan aksaklıklar, bir takım aksaklıklar devam ederse bir sonraki videoda Yiğit'in çok mutlu olacağı ofansif içerik görebilirsiniz. Farklı bir takım mevzular oldu. Çözülmesini umuyorum bu bir takım sorunların. Eğer çözülmezse farklı bir içerik bizi bekler. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Gerçekten yoruldum çünkü artık ayaklarımı uzatıp dinlenmek istiyorum. Bu videoları izleyen herkese, yanımda olan, yorum yazan, işte beğenen, dislike atan var mı? Yok galiba ya. Onlara da işte olursa eğer dislike atan olursa onlara da herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sanki YouTube'a son veriyormuşum gibi oldu. Burak'ın şekeri düşmüş. İbrahim'e geldim şimdi. Burak'a çikolata, bisküvit, gofret bir şeyler alacağım. Bayılıyor akşamları gofret yemeye. Bundan sonraki videoda çok acayip bir video gelecek. Bu sefer içeriğini söylemiyorum. Bir önceki videoda söylemiştim mesela. Demiştim bir sonraki videoda Hakan Akkaya gelecek demiştim. Hakan Akkaya geldi. Ama bundan bir sonraki video içeriğini söylemiyorum. Bende kalsın. Artık beğenip abone olursanız görürsünüz. Abone olun. Elmaslar.